Merhaba sevgili dinleyiciler, ben Didem Doğan. Hepsi Psikolojik Podcast yayınını hazırlayıp sunuyorum. Bu bölümde size tarih boyu gerçekleşmiş ve gerçekleşmekte olan en büyük subliminasyondan bahsedeceğim. Çocuklar büyürken ailenin ve toplumun çocuklar üzerine ettiği zulüm ve ideolojik işkenceden bahsedeceğim. Şüphesiz bir ailenin çocuğu olmak ve kendileri tarafından yetiştirilmek insan olmanın şanslı bir başlangıcı diyebiliriz. Aile çocuğunu her ne sebeple yapmış olursa olsun, onu seviyorsa, onu besliyorsa ve onu önemsiyorsa bu bir insanın sağlıklı gelişimi için çok çok önemli, çok kıymetli bir şey. Böyle yetişen bir çocuk aşırı olmayan zorlukları tolere edebilir büyürken. En azından temelde iyi bir şeyler görmüştür. Hele hele bu aile sağlıklı sınırlar da koyuyorsa, işte cısları, hayırları sunuyorsa açıklayarak, işte çocuğun yapmaması gerekenlere dair çok daha iyi bir aile diyebiliriz. Bir de mesela hayal kırıklığı deneyimi de yaşatıyorsa, azıcık oyun, hayal gücü, duygularının duyulması imkanı da verilirse bu çocuğa tadından yenmez bir aile diyebilirim. Böyle bir aileye denk gelmek kolay değil. Çok ideal bir aile de bir düzeyde zarar verebilir. Bunu savunmuyorum. Böyle bir ailenin bile, böyle ideal bir ailenin bile çocuğuna bilerek ya da bilmeyerek geçirdiği fikirler, davranışlar, eğilimler, önyargılar var. Onlar kötüdür, bunlar iyidir, aman bundan kaçın, bunlardan sakın. Bunların kimisi hayatta kalmaya ve devam etmeye, işte korunmaya yarasa da çocuk açısından, kimisi sadece bu ailenin veya bu sülalenin veya bu kültürün, hatta bu toplumun ön yargıları olacaktır. Şimdi sıcak bir şeyi tutarsan elin yanar bilgisi mesela faydalı bir bilgidir, yararlıdır. Çocuk kendini korumak için bunu deneyimlemeden öğrense bilgi olarak güzel olur. Okey. Sen mutlaka işte köşe bank takımını tutmalısın. Biz 7 cettir köşe banklıyız. Maçlarını kaçırmayız. Başka bir takımı tutamazsın. Bu hem gereksiz hem de baskı düzeyine göre zararlı olabilir bir manipülasyondur artık. Bir başka örnek, işte üst kattaki eşcinsellerle konuştuğunu görmeyeyim, bacaklarını kırarım falan. Veya ben işte Dombiyalı göçmenlerin hırsız olduğunu biliyorum, onlara güvenmem. Şunlara düşmanım, sen de düşman olacaksın falan gibi aktarımlar, bilgiler çocuğun gelişimi için son derece zararlıdır. Hem gelişimsel olarak zararlıdır, kendi değerlendirmelerini yapamayacak gibi güçsüz ve yetersiz hissederek büyüyebilirler. Hem gelişimsel olarak suçtur da, çünkü bu sefer çocuğunuzu kendi düşüncelerinizle manipüle ederek ve hizalayarak onu istismar etmiş olursunuz. Çocuğunuzu şimdiden belli gruplara düşmanlaştırmış, ayrımcılığı öğreterek yetiştirmiş olursunuz.
Ailenin etkisi öyledir ki çocuk için. Hiçbir şey söylemeseniz bile tehlikeli bilgiler geçirebilirsiniz çocuğunuza. Örneğin bir trans kişi gördüğünüzde yüzünüzü ekşitip başka bir yola girerek veya yoksul ve dilenen bir göçmeni aşağılayarak, çocuğunuzun yanında arkadaşlarınıza yalan söyleyerek ya da eşinize nezaketsizlik yaparak ya da cinsiyet rolleri baskın bir şekilde beklentilere girerek, yani ona örnek olarak da yanlış yönlendirmeleri yapabilirsiniz. Örneğin davranışlarla cinsiyetçiliği öğretmenin bir örneğini vereyim. Babanın anneye bize bir çay koy hanım demesi, çocuğa akşam herkes yorgunluğunu atmak için bir araya oturduğunda çay koymak dahil mutfakla ilgili her konudan kadın sorumludur'u öğretir. Yani canım çay içmek istedi, sen de ister misin gibi bir cümle ise herkesin beslenme ile ilgili ihtiyaçlarını karşılamakta eşit sorumluluk aldığını gösterir çocuğa. Buna karşılık eşlerden biri sana çay yapayım, yorulmuşsun diyebilir, nezaket gösterebilir. Birisi diğerine bugün çok yorgunum, rica etsem bana bir çay hazırlar mısın diyebilir. Bu başka bir şey. Başka bir örnek vereyim. Davranışlarla örneğin cinsel sınırlara dair bir şeyi aile nasıl öğretir? Bir dedenin torununa cinsel olarak dokunduğunu öğrenen bir anne bunu duyurmamak için bunu yok sayması, anlamaz davranması, çocuğa o yaşadığı travmanın yanında neler öğretir? Bu travma bambaşka bir alan, belki başka bir zaman konuşacağım o konu hakkında. Ne öğretir? Aynı zamanda en yakınlarına bile güvenemezsin. Aile birliği bütün pisliklerden ve bütün yaralardan daha önemlidir. Başka ne öğretebilir? Annem beni korumaz, ben yanlış bir şey yaptım, buna ben sebep oldum, suçluyum. İşte dedem herkese dokunabilir, ailede herkes herkese dokunabilir. Yetişkinler çocuklara dokunabilir. Dokunma konusunda bir sınır yoktur. Bunlar normaldir. Bunları öğretir. Yani bir şeyleri öğretmek için söylemek gerekmiyor aslında. Davranmanın kendisi de çocuklara sürekli bir şey tarif ediyor ve öğretiyor. Aile, toplumun ve sistemin insan için öngörülmüş tüm zararlı ya da zararsız dayatmalarını en iyi ihtimalle süzerek ama bir şekilde çocuğa ileten bir düzenektir diyebilirim. Yani bir toplumda, bir kültürde nasıl güzellikler varsa onlar, nasıl çirkinlikler, kötülükler varsa da onlar ailenin güvenli alanı içinde çocuğa adeta enjekte edilir. Üstelik ailenin güvenli alanı içinde, tekrar söyleyeyim. Çocuğun bunlara itiraz etme imkanı yoktur çünkü birincisi bunu yapamaz çünkü küçüktür. İkincisi bunu anlayacak bilişsel ve psikolojik gelişimini henüz tamamlamamıştır. Dünyayı, düşünceleri, kuralları, yani her şeyi ona sunulan kadar ve sunulan şekliyle bilir. Aksini veya farklısını düşünmek, aksini ya da farklısını varsaymak, akıl etmek ya da seçmek şansı yoktur çocuğun. Yani bir ailenin çocuğu etkilememesi mümkün değildir. Böyle bir ihtimal maddenin kanununa aykırıdır diyebilirim.
İçinde olduğu kabın şeklini alır her şey. Çocuk da öyle. Davranışları olmadan bile, hatta kendileri olmadan bile bir şey öğretir aile kurumu çocuklara. Örneğin anne babasıyla uzun süre yaşamamış, hatta onları görmemiş çocukların bile kısıtlı da olsa onlardan kalan birkaç cümle, bir eşya veya bir anı ile anne babasının nasıl kimseler olduğuna dair bilinç dışı bir bilgiden ve bu bilgiden gelen bir etkiden söz edebiliyoruz. Örneğin annesinden kalan bir not, bir eşya, bir his bile çocuğun zihninde bir anne yaratacak ve çocuk kendi yarattığı bu anneden etkilenecektir. Sonuçta hepimizin bir annesi ve babası vardır, görmesek bile hiç hayatımız boyunca. Bilinç dışı orayı elindeki verilerle ve çocuğun duygusal ihtiyaçlarıyla doldurur. Mesela işte çok asil biriydi. İşte asil olmak iyidir, ben de öyle olacağım. Ya da beni bırakıp gitmiş, beni bırakıp gittiğine göre acımasız bir babaydı. Ben de dünyaya karşı öyle olacağım ya da asla acımasız olmayacağım gibi. Yani gördüğünüz gibi etkisizlik mümkün değil. İnsanlarla nasıl ilişkileneceğimizi de ilk evvela ailemizden öğrenmeye başlarız. Örneğin kadın nedir? Erkek nedir? Çocuk nedir? İlişkiler nasıl olur? Aile nedir? Akrabalarla ilişkinin işte nasılı makbuldür? Romantik duygusal ilişkilerde nasıl davranırız? Dürüstlük nasıl bir şey? İyi bir şey midir? İyi niyet aptallık mıdır? Açgözlülük akıllılık mıdır? Bizden küçüklerle veya zayıflarla ilişkimiz nasıl olur? Bizim gibi olmayanlarla ilişkimiz nasıl olur? Yaşlılar ya da ihtiyaç sahipleriyle ilişkimiz nasıl olur? Parayla ilişkimiz, doğayla ilişkimiz, hayvanlarla ilişkimiz nasıl olur? Bunların temeli ailede öğrendiklerimizle başlıyor. O kadar çok sayıda meseleyi o kadar kısa zamanda ve bize gösterilen tabii tutarlı davranışlarla öğrendik ki bizi biz yapan şeyler oldu hepsi. Geriye dönüşü de yok çoğu zaman. Çünkü yanlış bir şey öğrendiysek bile bunun farkına varmamız belki de yıllarımızı alıyor. Bazen hiç varamıyoruz da. Yani daha doğrusu doğrumuz o oluyor. İçinde olduğumuz kabın dışarıdan farklı renkte olduğunu anlamamız için içinden çıkmamız, işte başka renkler görmemiz ve üzerine düşünmemiz gerekiyor. Aa, tüm kaplar aynı renk değilmiş ya. Her birimiz verilen tüm bu verilerle birer anne baba kopyası olmuyoruz elbette ama bu bilgiler bir çeşit hamurumuzda az ya da çok yer alıyor. Yani çeşitli şekillerde etkileniyoruz bu davranışlardan veya varsaydığımız davranışlardan. Nasıl etkileniyoruz? Örneğin bir kısmımız hiç sorgulamadan isteye beğene kendi ebeveyni haline geliyor. Yani ebeveynini kopyalıyor.
Evet, biz doğal olarak büyümek için onlara kısa sürelerde hayran olmalıyız, özdeşim kurmalıyız. Gelişimsel olarak da beklenen şey bu ama özdeşim kurmayı tadında bırakıp kendi aklımızla yola devam etmemiz gereken yerde özdeşimi bozdurmuyor bazıları yani ve bir kopya olarak devam ediyor. Bazılarımız onlara ait davranışların tam tersini yapmaya çalışıyor. Yine sorunlu, problemli davranışlar var çünkü orada. İşte asla annem gibi olmayacağım, asla babam gibi olmayacağım diyen yetişkin sayısı çok fazla. Buna rağmen olmaya devam eden yetişkin sayısı da çok fazla. Bazılarımız da farkındalıkla birlikte artık yavaş yavaş onların beğendiğimiz özelliklerini alıp sürdürüyoruz. Beğenmediklerimizden uzak durmaya gayret ediyoruz. Bu çocuklar şanslılarsa hayatlarının bir noktasında sorgulamanın önemini keşfediyorlar. Ve sağlıklı bir ego, bir yetişkinlik içinde esasında bu gerekiyor, ayrışmak yani. Sorgulamak ve ayrışmak. Ama her aile çocuklarına kendilerinden ayrışmanın yolunu böyle gül yapraklarıyla sunmuyor tabii ki. Esasında değişim, yani şahmat edip değişim lüzumlu. Yani evrimsel olarak boynuzun kulağa geçmesi gerekiyor. Yani bizim ebeveynimizi hayal kırıklığına uğratıp onu geçmemiz gerekiyor. Hem entelektüel bilgi olarak hem yaşantımızla hem deneyimimiz bakımından. Buna karşılık özellikle bizim kültürümüzde ya da bizim gibi kültürlerde ailelerin çoğu kendi kopyalarını yaratmak istiyorlar. Ailenin böyle vazgeçilmez bir etki bırakmasını istiyorlar. Bunlar sadece anne baba, büyük anne, büyük babalar değil, üstelik toplum ve iktidarlar da böyle istiyor. Eleştirel düşünmeyen, sorgulamayan birey toplum ve iktidarlar için çok elverişli bir vatandaş profili. Kolay yönetilebilir, manipülasyona alışkın, subliminasyona yatkın. Bu kişiler geleneksel düşüncelerle idare eden ve inandırılması ve yönetilmesi çok kolay kişiler oluyor. Dolayısıyla gördüğünüz gibi kötülükten önce kolaylık meselesi iktidarlar için önemli. Otorite figürlerine sorgusuzca biat etmek, kapitalizmin fırtına gibi estiği günümüz dünyasında ideal bir vatandaş tanımı. Aile bize olmamızı beklediği şeyi dayatıyor. Olmasını istediği şeyi dayatıyor. Ama acımasızca. Çünkü bunu büyürken en çok ihtiyaç duyduğumuz duyguları kullanarak yapıyor. Bağlılık, sevgi, onay, kabul edilme, takdir görme, ilgi görme ihtiyaçları gibi. Bu büyük bir tehlike. Çünkü çocuğun bundan kaçışı da yok. Bekleneni yapmazsa sevilmeme, takdir edilmeme, onaylanmama riski, bekleneni yaparsa övülme ödülü var, beğenilme ödülü var, kabul edilme ödülü var. Hatta bekleneni yapmazsa sövülme ve dövülme riski bile var çocuğun. Çünkü müktedirin buna izni var. Dolayısıyla çocukların duygularını kullanarak bu aktarımları gerçekleştiriyoruz üstelik. Çok yanlış olmaz şöyle desem herhalde. Aile ve toplum çocuk karşısında bir organize örgüt gibi.
Yani çocuk aileye ve beklentilerine ve ailenin öğrettiklerine karşı asla kayıtsız kalamaz. Çocukluk hayatımızdaki en çaresiz, en güçsüz dönemlerimizden biridir. Hatta en güçsüz olduğumuz dönemdir desem daha doğru. Anne ve babamız, büyük kardeşlerimiz, dedeler, büyük anneler, halalar, teyzeler, komşular, hatta bakkal, çakkal bile bizi bir forma sokmayı görev edinmiş birer örgüt üyesi gibi. Üstelik elbette bizi seviyorlar, elbette bizim iyiliğimizi istiyorlar ve elbette büyüdüğümüzde onlara hak vereceğiz. Hatta dayak bile faydası olduğu için atılır. Komşu çocuklarıyla karşılaştırılmak daha çok çalışmamız içindir, zorlanmak, ittirilmek. Bugün zorlasa da yarın faydasını göreceğimiz bir şeydir. Kapasitemiz yoksa bile, ilgimiz yoksa bile ailemizin istediği okula gitmeliyiz. İstediği mesleğe yönelmeliyiz. Bunlara göğüs germeliyiz çocukken. Bunlar bizim iyiliğimiz içindir. Dayak cennetten çıkmadır. Annenin vurduğu yerde gül biter. Ama bir gerçek veri ise şudur. Fiziksel ve duygusal şiddet, istismar ve duygusal ihmal en çok aileden gelir. Bazen de kusura bakmayın çocuklar ama size bir şey öğretmek için değil, kendi psikolojik sorunlarımızı size boca etmek için böyle davranırız. Sapıklıklarımız, narsisist davranışlarımız, obsesyonlarımız, depresyonlarımız, travmalarımız bir çözülme aracı olarak sizin üstleneceğiniz görevinizdir. Boyun eğmelisiniz, büyüyünce geçer. Sözlerime Yuvaya Dönüş şiirinin son dizesiyle son vermek istiyorum bu konuşmada. Şair Amerikalı Nobel Edebiyat Ödüllü Louise Glück, çeviren Nuray Önol. Dünyaya bir kez çocukken bakarız, gerisi hatıradır. Hepinize iyi günler dilerim.